Şimdiki konuğumuz Oğuz Aksaç. Oğuz'la biz bir yıl önce programa konuk almıştık ve nasıl geçiyor pandemi diye sormuştuk. Oğuz Aksaç gerçekten böyle bir bizleri türkü yolculuğuna çıkartabilecek bir isim. Farklı yörelerin türkülerini o kadar güzel yorumluyor ki ara sıra açıyorum YouTube'u, Oğuz Aksaç'ın çeşitli yorumlarını dinliyorum. Oğuz, nasılsın? Pandemi günleri nasıl geçiyor sende? Kapanma nasıl geçti?
Evet, öncelikle e, ekranı başında olan tüm dostlarımızın ve sizlerin emeği, yayında emeği geçen tüm dostlarımızın bayramını kutlamak istiyorum ben. İyi bayramlar diliyorum. Umarım iyi geçiyordur. E, sıkıntılı günlerimiz devam ediyor. Pandemi e, birçok insanda olduğu gibi bizde de e, birçok anlamda olumsuzluklar getirdi bize. E, bir defa çok bir defa çok bunaldık. E, bu sıkıntıyı da bir türlü atamıyoruz ama ben en azından bunu biraz artıya çevirebildim. Bu dönem içerisinde e, bir iki albümlük beste çıkarma şansım oldu. E, Çok okumakla e, uğraşamadım, odaklanamadım ama yazmaya bu dönem daha çok odaklanabildim. E, Yakında da zaten görürsünüz güzel güzel şeyler gelecek. E, Elimizden geldiği kadar e, her durumda, zorlukta da, iyi durumda da bir şeyleri artıya çevirmek, e, negatif duygulardan kurtulup daha pozitif bir alan geliştirmek ve bu alana başkalarını da dahil etmek bizim için önemli. O yüzden çok olumsuzluklardan bahsetmeyeceğim. Artıya çevirdiğim alanları beni mutlu ediyor. Umarım böyle yapabilen başka dostlarımız da olmuştur. Bir kişinin, üç kişinin, on beş kişinin mutlu olması bile çok değerli bir şey. Pandemi böyle <laughs> geçti.
Evet Oğuz, bugün bizi bir, yine bir Türkiye turuna çıkartacak mısın? Ne söyleyeceksin bize?
Evet, en sevdiğim yerden geldi soru. Ee, hiç naz et, hani böyle naz ederler, boğaz, boğazım ağrıyor falan, onlara gerek yok, direkt hemen böyle. <laughs> Hiç şey yapmam yani. Dam başında sarı çiçek oy oy, dam başında sarı çiçek oy oy. Buradan kalkıp Ürgüp'e gidek nenni de Feridem nenni. Buradan kalkıp Ürgüp'e gidek nenni de Feridem nenni. Ürgüp'e gittim gece oy oy, Ürgüp'e gittim gece oy oy. Hak yoluna kurban kesek nenni de Feridem nenni. Hak yoluna kurban kesek nenni de Feridem nenni. Karanfil eker misin cananım, karanfil eker misin cananım, bal ile şeker misin cananım, Balinen şeker misin cananım? Bana ettiklerini cananım, bana ettiklerini cananım, ahirette çeker misin cananım? Ahirette çeker misin cananım? Bana ettiklerini cananım, bana ettiklerini cananım, ahirette çeker misin cananım? Ahirette çeker misin cananım? Aleyli leyli leyli muleyli, aleyli leyli leyli muleyli, aleyli leyli leyli muleyli, aleyli leyli leyli muleyli. Pencerenin gülleri aleyli, açık kızıl gülleri muleyli. Pencerenin gülleri aleyli, açık kızıl gülleri aleyli. Oğlanı yoldan eğilir aleyli, kızın şirin dilleri muleyli. Oğlanı yoldan eğilir aleyli, kızın şirin dilleri muleyli. Aleyli leyli leyli muleyli, aleyli leyli leyli muleyli, aleyli leyli leyli muleyli, aleyli leyli leyli muleyli. Çamların kokusu da vurmuş geliyor, çamların kokusu da vurmuş geliyor, kayaların tozunu da almış geliyor. Oy aman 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 aman. Doktorlar derdime de derman bulamaz, doktorlar derdime de derman bulamaz. Derdimin dermanını da Mevlam biliyor. Uy aman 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 aman. Sevdim bu yaylalardan yaylayalım yoy. O derin göllerini de boylayalım yoy. O yarim o aman aman aman. Ver elinizde karlı dağlar aşalım oy. Diz dize oturup da ağlayalım yoy.
Oy, ay aman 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 oy. Aç kollarını da geleyim, yar olduğunu da bileyim. Kaldır yollar yaradan, rüzgar gibi geleyim oy. Dramanın içinde kurulur pazar, dramanın içinde kurulur pazar. Kızlara yakışır şal ile şal var, kızlara yakışır şal ile şal var. Vurun kızlar vurun, vurun vuralım. Vurun kızlar vurun, vurun vuralım. Bu geceki eğlenceyi nerede bulalım? Bu geceki eğlenceyi nerede bulalım? Çek sevici develere engile vay vay. Şimdi rağbet güzel ile zengine vay vay. Devesi var cansız, gerdanı var bensiz. Ben olamam sensiz, sen de olma bensiz. Öpmelere nazik, küstürmüşler yazık. Ah kollarını da sıktırmış, altın gümüş bilezik. Yarım ha, yarım hava, yarım ha, yarım hava, yarım hava çalsana, yarım hava. Bana kalsa uzatırım, çok uzatırım. Fazla zamanınızı almak istemiyorum. Bu güzel bayram gününde umarım güzel vakit geçirmiş, geçirtmişizdir insanlara, mutlu olmuşlardır. Ekranın başında insanlar, sizler de öyle. Yayında emeği geçen tüm dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Hepinize çok teşekkürler. Ellerinize sağlık. Görüşmek üzere.
Sevgili Oğuz, çok çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığın